Merhaba herkese. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Aslında tanıyorsunuz birçoğunuz. Daha önce iki defa video çekmiştik. Biri Emin'in göç hikayesiydi. Biri de doktorluk. Almanya'ya gelmek isteyen Türkiye'den doktorların teknik olarak neler yapabileceğini konuşmuştuk. Elimizde bira vardı, çok laf etmişlerdi. Bugün <laughs> limonata
Apfel şöyle, apfel şöyle. Bu güzel bir icatları var. Soda ile meyve suyunu karıştırıyorlar.
Çok meşhur değil mi Almanya'da?
Aynen şöyle o çok ya, karışıyorlar. Bazen şarapla da sodaya karıştırıyorlar. Böylece sertliği gidiyor. Sadece mesela meyve suyu sert ama meyve suyu artı soda daha yumuşak oluyor.
Yani ben elma elma sodanın Türkiye'de yaygın olmadığını biliyorum. Ayran soda bizde yaygın.
Ha. O da mesela kola, Fanta karıştırıyorlar.
Vişne suyu soda yaygın. Elma soda
Bu da onun markası var aynen.
bizde aynen aynen. Spezi diyorlar burada değil mi?
Ha. Bu da öyle karışımlar çok.
<laughs> Bira içmiyoruz yani, rahat olun. Emin doktor.
Hmm.
Mardin'de doğdu Emin. Yani ben yanında değildim. Mardin'de doğmuş. Mardin'de büyümüş.
<laughs>
Midyatlı. Daha sonra Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu. Ve sonra Erasmus yapıp Avrupa'yı sevip ara ara gelip de sonra buraya yerleşip ve üç senedir de Almanya'da Berlin'de doktorluk yapıyor. Şimdi yeni iş yerine başlayacak. Pazartesi günü değil mi?
Evet, Salı günü bir Eylül'de.
Salı günü bir Eylül'de yeni bir hastanede yeni iş yerine başlayacak.
Aynen.
Şimdiye kadar bir ne diyorlar ona, aile hekimi olarak çalıştı bir yerde.
Aynen bir praksiste çalıştım. Büyük bir praksiste.
Daha sonra da bir ortopedi hastanesinde çalıştı.
Daha sonra bir ortopedi hastanesinde. Şimdi kardiyolojide çalışacağım.
Maşallah hiç işsiz kalmıyorsun Emin.
Biraz kısmet ya. İlk, <laughs> ilk başta biraz geldiğimde sıkıntı yaşıyordum bir şeyde. Bayağı sıkıntı yaşadım ama şimdi hem denklik aldım. Ben biraz tecrübe olunca daha kolay oldu.
Mardin'i mi, Bursa'yı mı yoksa Berlin'i mi yaşamak için daha çok seviyorsun?
Ee, çok zor soru. Berlin yaşamak için. Yani şimdi kalbin olduğu yer ayrı yaşamak için. Yani burası daha yaşanılır benim için.
Hı.
Ha, ileride sıkılırım belki buradan başka bir yere giderim bilemem. Yaşanılır olarak böyle. Ben Mardin'i çok seviyorum. Uzun sürede yaşadım. Mesleği bitirdikten sonra da gittim. Orada bir beş buçuk altı yıla yakın yaşadım. Ama ne bileyim bütün ömrümü orada geçirmeyi istemedim.
Hı. Yaşamak için Berlin ama aile falan Mardin'de olduğu için zaten sık sık gidiyorsun.
Ya zaten sık sık gidiyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarım bayağı var orada. Ziyaret ediyorum. Orada gittiğimde çok güzel vakit geçiriyorum yani.
Emin'cim bu şey yaptık yani, bu doktor, hani Türkiye'den çok doktor da izliyor bizi.
Hı. Evet.
Yani merak ediyorlar burada, yani buraya gelmiş bir doktorun neler yaşadıklarını. Bilgiler vermiştin. O bilgilerin üzerinden bir sene falan geçti mi bizim o videoyu yapalı?
Bir birçok iki sene oldu. Biz seninle o videoyu çektiğimiz vakit fazla video yoktu. İlk biz çektik galiba. Yani böyle derli toplu bir şey.
Bilgi veren.
Aynen. Ondan sonra birkaç tane daha da gördüm. Onu da bu kadar izleneceğini hiç düşünmüyordum açıkçası. Bayağı izlendi ya. on on beş bin de seyredilse büyük bir şey diyordum. Ve en son elli beş altmış bin falan oldu galiba.
Ama çok tepki geliyor mu? Önemli olan o.
Çok tepki geliyor, çok soru geliyor. Ben ilk başta buraya geldiğimde mesela doktorlardan çok soru geliyor. Şimdi tıp öğrencilerinden. Adam daha birinci ikinci sınıf öğrencisi bana tavsiye etme.
Hı. Cevap yazıyor musun hepsine?
Genelde cevap yazıyorum. Yani spesifik bir soru olursa cevap yazıyorum ama çok kişisel şeylere de giremiyorum. O kadar vaktim de yok.
Hı.
Sen bana şunu ne tavsiye edersin, şunu ne yapayım, şunu ne edeyim.
Tabii. Peki o bilgi videosundan sonra Verdiğim bilgileri hatırlıyorsun değil mi?
Hı Evet, aynen.
Senin başından geçen şeylerdi. Bir şey
Onu da bayağı ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışmışım, evet.
bir şey değişti mi?
Ya oradaki şeylerin hepsi duruyor. Değişen tek şey başvuru süreleri acayip arttı. Ben o zaman kendi zamanımı anlatmıştım. Aslında o zaman da hafiften artmaya başlamış. E şimdi tam arttı. Mesela o dönem denkliğe başvuruyordun. Başvurduktan sonra senin eline bir ayda iki ayda başvuruna dair belge geliyordu. Şimdi o altı ay buluyor. Onunla gidiyordun işte Ärztekammer Fachsprachprüfung'a kayıt oluyordun. Ben bir ay sonrasında bile kayıt olabilmişim. Şimdi dört beş ay altı ay sonrasında kayıt olabiliyorsun. Onu da geçtikten sonra tekrar denklik için evrakların değerlendirmesi. Benimki dört buçuk ay çok uzun süre diyordum. Şimdi bir yıla kadar çıktı o.
Hı hı.
Yani toplam bir nereden baksan iki yıla yakın bir süre oluyor. Baştan sona bunların sürmesi.
Tek değişen oldu yani. O süre arttı.
Süre bayağı bir arttı. O yüzden tek diyeceğim oradaki şeyler hepsi aynı ama süre acayip arttı. Berlin'de, Berlin güzel şehir ama illa Berlin'de yaşayacağım derseniz bunu göz önüne alın. O süre boyunca burada çalışamazsınız. Ha, iş bulursanız sıkıntı değil, artık beklersiniz o süre. Ama bulamazsanız burada perişan olmaya gerek yok. Bir taşraya gidip taşrada çok daha hızlı bu işler ilerliyor. Daha rahat iş bulunuyor. En azından kafa rahat olur. Böyle uzun bir süre şeysiz olmaz.
Yani Almanya'ya doktor olarak gelmek isteyenlere tavsiyen büyük şehirler yerine kırsal yerlerde iş aramaları mı? Daha mı kolay olur buraya yerleşmeleri?
Tabii kırsal, aynen büyük şehirde Almanlar için bile daha zor oluyor. Çünkü talep çok. Küçük şehirde daha kolay olur. İlla büyük şehir diye tutulursa küçük şehre gidilir.
Hı.
O da tecrübe biriktirir. Almanca öğrenir, denklik alınır. Ondan sonra istediğiniz vakit yine başka büyük şehre gidilir.
Emin Mardin'de ya da fark etmez Yozgat'ta, Anadolu'nun hani büyük olmayan şehirlerinde şu anda üniversiteye hazırlanan, lisede okuyan bir kardeşimize ne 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 dersin?
Hı. Evet.
Sen nasıl mesela Mardin Midyat'ta üniversiteye girdiğin senede Midyat birincisi olmuşsun? O yani o, o süreçte ya onlara ne tavsiye edersin? Ne yaptın sen?
Ya ben o dönem şey yoktu açıkçası. Ben o zaman teknoloji falan da fazla yoktu. Benim abim bana bir dergi seti göndermişti. iki bin dörtte sınava girdim, iki bin bir serisini bana göndermişti. Öyle iki bin bir serisini.
Kaç serisini?
üç sene öncesinin serisi.
iki bin bir.
Onunla hazırlandım. Çünkü aktüeli pahalıydı. <laughs> Öncekini gönderdi falan. O lise dedim, lise ikide gönderdi bana.
Lisede miydin o zaman?
Lise ikiden böyle yaz tatilinde başladım şey yapmaya. Tam aktif böyle bir sene çalıştım. Oturup bu dergi setini üç defa bitirdim açıkçası. Ondan sonra öyle öyle yaptım. Yapılacak şey şu, iyi bir kaynak bulup sık tekrar edip çalışmak açıkçası.
Hı hı. Özel olarak yaptığın bir şey yok muydu yani? Sence?
Özel olarak benim açıkçası önceki zamanda zaten derslerim iyiydi ama şu an hiçbir zaman oturup adam akıllı çalışmıyorum. O yüzden de mesela okul puanlarım yani iyiydi ama en iyilerden değil. Böyle benim önümde çok kişi vardı. Mesela diplomam beş sıfır değil de dört seksen altı idi diploma notum. beş sıfır olan bir sürü arkadaşım vardı.
Ama beş sıfırlardan daha iyi puan aldın üniversitede.
Ama üniversite sınavına o ara çok motive bir şekilde çalıştığım için o sonucunu gösterdi, daha iyi bir puan.
Yani aslında nerede olursan ol işin sırrı çalışmak.
Hı. Tabii tabii.
Değil mi? Ama şeyi ben duymak istedim.
Yani
Yani nerede olduğun önemli. Yani Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girmek Mardin'den de mümkün, Diyarbakır'dan da mümkün, Çorum'dan da mümkün.
tabii her yerden bir de düz lise mezunuydum. Ben zannediyorum ki ben çok normal bir şey yaptım. Gittim hazırlık okudum bir sene İngilizce. Orada millete sordum, düz lise mezunu çok az yani bizim sınıfta.
Hı hı.
Hepsi Anadolu Lisesi mezunu, Fen Lisesi mezunu, kolej mezunu. Arada bir on on beş kişi ancak var böyle düz lise mezunu. Küçük yerde olduğumuz için Anadolu Lisesi yok, Fen Lisesi yok. O sınavlarına girmedim bile.
Hı
Ama büyük şehirde zaten başarılı olan o tarz liselere gidiyordu. O bakımdan.
Peki, peki bize şeyi anlatır mısın biraz Emin?
Hı.
Dil meselesini. Şimdi ben, bana da çok soru geliyor. Mesela Almancayı nasıl öğrendin?
Ya o,
Nerede başladın? Senin tabii dille ilgili geçmişte de bir zorlanma durumun var. Ana dilin Kürtçe. Türkçeyi kaç yaşında öğrendin?
onlar hani seninle konu, şey konuşmuştuk biliyorsun zaten.
Konuşmuştuk, o yüzden hatırlıyorum.
İlk okulda ben öğrendim. yedi yaşında Türkçe öğrendim.
Hı
Okula gittim vakit. Yani on sekiz yaşında işte şeye gittim üniversiteye. Orada bir sene hazırlık okudum. İngilizce öğrendim. O da değişik macera. İşte buraya geldik.
hı.
yirmi dokuz yaşında buraya geldim. Şey yaptım.
Almanca öğrenmek zorunda kaldın.
Almanca öğrendim. Onun dışında mahalleden oradan Kur'an kursundan şuradan bir Arapça öğrendim biraz.
Hep
<laughs> Dil, hayatım dillerle geçiyor.
ve hepsi mecburiyetten öğrenilmiş. Değil mi yani?
Hepsi de mecburiyet.
Ana dilin hariç hepsi mecburiyet.
Hiçbirini de keyfimden öğrenmedim. Aynen.
Tamam, o yani dillerle ilgili böyle bir ilişkin olduğunu anlamış olduk bundan.
Ama aynen.
Almancayı anlatsana biraz. Nerede başladın? İlk nerede kursa gittin? Gelişim nasıl oldu? Nerede sence hata yaptın falan?
Ya ben öğrenciyken son semester'de Avusturya'da Erasmus yapmışım. Önceki videoda belki bahsetmişim. O zaman bir ama İngilizce yaptım onu. İngilizce konuşuyordum. Ama kulak alışkanlığı oluyor öyle. Tek tek kelimeleri öğrenmiştim işte. Schwein nedir, kalp nedir, <laughs> şu. Markete giderken sebze, meyve isimleri, sayılar, günler, şunlar bunlar ister istemez öğreniyorsun. O arada ondan sonra da işte turist olarak buralara sık sık gelme gitme. Takip ediyorum. Burada da arkadaşlarım vardı. En son işte bahsettiğim gibi iki bin on beşte kesin karar verdim. Gelme iki bin on beşte bir tatile geldim. iki bin on altıda da öyle. Ondan sonra da memlekete dönüp vizemize başvurup temeli ancak iki bin on yedide gelebildim.
Peki Türkiye'de hiç Almanca kursuna gittin mi?
Öyle. Türkiye'de hiç gitmedim. Hep burada tatillerde gittim.
İlk burada gittin.
Çünkü ben Midyat'ta yok Almanca kursu. Mardin'de de sordum yoktu. Pek efektif olmuyordu.
Burada tatillere geldiğinde Almanca kursuna mı gittin?
Aynen.
Ha, anladım.
İşte anlatmıştım ya o göç hikayelerini. iki bin on beşte işte tatile geldim. A bir A iki hallettim bir beş haftada. iki bin on altıda da B bir hallettim. altı hafta kaldım burada. Sonra temeli geldiğimde de B ikiden başladım. Bir altı ayda B iki C bire gittim.
Ama bak çok güzel bir yol izlemişsin.
Ha.
Birçok insana ders olabilir. Sen doktorluk yapıyordun zaten.
Aynen.
Maaşlarını biriktiriyordun.
Aynen.
Bilet alıyordun, kurs parasını ödüyordun. O altı haftayı tatile değil Almanca'ya harcıyordun.
Benim için evet aynen.
İnanılmaz.
Yani benim için hem tatil hem dil. Böyle ikisi beraber bir şey.
Ama bir taraftan kendine büyük bir iş çıkarıyorsun yani.
Tabii tabii. Yani şu an C bir herhalde oluyor. Yani C iki ana dil gibi oluyor.
Kendini nasıl hissediyorsun?
İyi hissettim. İlk başta konuşmaktan korkuyordum açıkçası Almanlarla. Hele telefonda çok çok korkuyordum falan. Şimdi konuşma yönünden korkmuyorum. Ama tabii ki sonradan öğrendiğim vakit hiçbir zaman Anadolu gibi olmuyor. Belki ileride tabii ki gitgide hep ilerliyor, onu seyrediyorsun. Bir yazıda birazcık kendimi hakikaten tam istediğim seviyede şey yapmıyorum. Çünkü karmaşık yazmayı seviyorum. Normalde Türkçe'de öyle uzun cümleler, daha güzel kelimeler, daha şey yapılar falan. Almanca'da tam o tarz olmuyor.
Olmuyor. İş yerinde hastalarla vesaire sıkıntı yaşıyor musun?
Yok yani normal muayenede şunda bunda konuşma yok. Bu entasyon briefler oluyor atıyorum. İlk başta mesela ortopedi başladım. İlkinde biraz bir zorluk çektim ama sonra yapa yapa öğreniyorsun. Belli şeyler tekrar ediyor.
Yani doktor bir insanın buraya geldiği vakit Almanca çok büyük bir sorun olmaz mı?
Hmm.
Öyle anlıyorum.
Ya En yani Almanca olmadan olmaz. Bizim zorluğumuz o. Mesela buraya geliyor I T'ciler, bilgisayar mühendisleri İngilizce işlerini hallediyor. Olmadan olmuyor. Yalnız şöyle bir şey de var. Bence bizim hem dezavantajımız hem avantajımız. Direkt en zor bir şekilde başlıyoruz ama sonradan bizim topluma da entegre olmamız daha kolay. Almancayı direkt öğrenerek başlıyorsun.
Yok ama şunu soruyorum. Zor değil mi?
Çok zor, kolay değil.
Şimdi sen az önce anlatınca kolay gibi geldi o yüzden.
Yani yok kolay değil yani zor bir şey. Öyle bir Almanca'da tam ilerlemek, yani tam karar vermek bile büyük bir süreç. Millet karar verene kadar bir yıl, iki yıl, iki buçuk yıl. Yani tamam. O bir karar büyük bir süreç. Geliyorsun buraya daha Almanca öğreniyorsun, büyük bir süreç. Denkliğe başvuruyorsun, nerede başvuruyorsun büyük bir süreç. Hastane arasın, nerede iş bulacaksın, o ilk başta çok büyük sıkıntı.
Almanca öğrenmek kolay mı sence?
Çok zor bir dil Almanca. Bayağı bir komplike bir dil. Benim için şu ana kadar öğrendiğim en zor dil.
İstersen Apfelschorle'den arıyı kov.
Ya geçen bir kere girdim bunun içine, arı, buradaki arılar çok arsız.
Aynen o.
Bunun içine girdim ben böyle içerken damağımdan soktu beni var ya arı, damağımdan.
Ha, çok kötü. Gerçekten mi?
İlk başta taş girdi zannettim ağzıma içine.
Ne oldu peki?
Birkaç gün yemek yemedim, ne oldu? <laughs> Korkunç ya.
Doktora gittin mi doktor?
Geçen ya yok bir şey alerji hapı aldım falan zaten ama
Ama nefes almanı falan da engelleyebilirdi.
damağı tam şey yaptı Allah'tan o arka taraf değil.
Ha, anladım.
Tam bu damak arka.
Eyvah ya. Ben o yüzden çok dikkat ediyorum içine kaçmasın diye.
Hı.
Çok kişinin başına geliyor çünkü.
Ya çok sıkıntı hakikaten. Allah'tan bu şeffaf görebiliyorsun.
Alman arıları.
Şeffaf olunca.
Alman arıları ve Alman sinekleri. Eyvah eyvah yani. Emin'cim maaşlar ne durumda? Yani Almanya'da doktorlar iyi para kazanıyor mu? Türkiye ile kıyaslarsan. Sen orada da çalıştın çünkü.
Ya şimdi şöyle direkt euro dolar, e, T L çevirirsen biraz daha fazla kazanıyor gözüküyor ama alım gücü kıyasladın mı ilk başta yok o kadar kazanmıyor. Sonradan ancak çok ilerlerse, Oberarzt olursa, yok Praxisini açarsa falan o zaman hakikaten.
Oberarzt şef, şef doktor değil mi?
Yani şefin bir altı işte kıdemli uzman doktor.
Uzman.
Facharzt.
Aynen.
Hani Facharzt uzman, Oberarzt işte kıdemli uzman, bir de Chefarzt var hepsinin başı. Her bölümde bu şekilde sıralama oluyor.
Ha, Chefarzt diyorlar, doğru.
Tarifvertrag var. İşte Tarifvertrag ilk yıl en düşük maaş alıyorsun. Yıl geçtikçe tecrübeye göre artıyor. Onu da arkadaşlar biliyordur zaten. İnternette hepsinin var hastanelerin.
Ya ne kadar maaş?
İlk yıl ya o çok net bir şey yok. İşte ilk yılın asistanı var, şu var.
Aşağı yukarı üç bin,
Mesela en düşük asistan maaşı dört bin beş yüz brütto ile başlıyor.
dört bin beş yüz brüt, eline geçen üç bin falan mı oluyor?
Hatta dört bin dört yüz beş yüz eline geçen de iki bin beş yüz falan oluyor.
iki bin beş yüz.
iki bin dört yüz beş yüz öyle.
İlk başladığında.
Ha.
E bu Almanya'daki birçok işle aynı o zaman yani, değil mi?
Aynen yani ilk başladı bak mesela bir öğretmen de o kadar alıyor, şey de alıyor.
Belki fazla alıyordur öğretmen.
Ve daha fazla alıyordur hatta öğretmen aynen.
Hı. Bir de yani
Ama Türkiye'de mesela başlar başlamaz bir öğretmen en az iki katı maaşla başlıyorsun.
bir de burada öğretmenlik okumak daha zor.
Öyle bir şey.
Mesela bir öğretmen hem biyoloji hem tarih hem matematik hem başka bir şey de olmak zorunda.
Ha. Ha evet burada öyle bir şey var.
Hı.
Aslında benim eniştem de mesela Türkiye'de öğretmen, şu an hatta okul müdürü, o çift dal vardı ama o eski nesilden. Şu an Türkiye'de o yok.
Hı hı.
Burada herkesin zorunlu. İyi bir şey.
O şekeri ağzımızda arıyor.
Onu bir bırakayım o şekeri.
<laughs> Ve tabii şey var yani Türkiye'de böyle bir doktorlarla ilgili hep böyle hocam hocam derler. Benim burada gördüğüm hiç öyle hani hasta bakıcıyla doktoru ayıramıyorsun neredeyse yani.
Yok kesinlikle. Yani no, normal mesela bir dışarıda sosyal ortamda olsun ya da hastanenin kendi içinde olsun.
Nasıl o durum?
Hatta mesela ameliyathanedeyiz, ameliyathanenin içinde bile olsun o fark yok. Normal konuşur vakit herkes eşit yani. Açın bir asistanla hoca bir şekilde şakalaşıyor. Teknisyenle şey öyle. Ben şef açtı bizim yani en şefimiz o patron o.
Onunla çok ameliyata girdim. Şeyi ameliyat için hastayı hazırlamayı beraber yapıyorduk. Onunla Oberarzt, derler hepsi beraber, tamam mı? Ta çıkana kadar.
Türkiye'de yapmazlar değil mi?
Türkiye'de yok. Ancak gelir asistanlar işi hazırlar. Hatta ameliyatın şeyde açarlar, sonra hoca gelir üstüne. Önemli şey yapar, o biter bitmez de çıkar. Bu öyle değil. Ta başından en sonuna kadar deri bir dikişini bile bitirir, öyle çıkar.
Hı hı.
Arada da böyle güzel sohbetler hoş olur. Bir şey söylediği vakit lütfen şunu verir misin, lütfen bunu yapar mısın, lütfen yap şunu yap bunu ya da bağırma çağırma hele kötü söz asla.
Doktor hasta ilişkisi de öyle.
Yani doktor hastane ilişki değil. Tamam şefin ama oradaki konuşma rahat geçiyor öyle.
Hı.
Orada hiyerarşi hissetmiyorsun.
Bizdekiler genelde biraz sinirli oluyor, gergin oluyor.
Bize böyle duruyorsun hocanın yanında, tamam mı? Yani <laughs> rahat veririm.
Ama yeni nesil iyi. Yeni nesilden tanıdım ben doktor arkadaşlar.
Ha.
Onlar öyle değiller yani. Biraz daha bilmiyorum çalışırken nasıllar ama.
Ya o güzel yani nasıl önce yanında dursun vakit hocanın ayak ayak üstüne rahat konuş. O ona saygısızlık demek değil ki.
Hı. Çalışma saatleri nasıl? Çok uzun olduğundan söz ediliyor.
Çalışma saatleri yani tabii ki doktor her yerde birazcık normal şeye göre daha fazla çalışıyor ama Türkiye'dekilere göre buradakiler yine daha iyi. Yani şöyle sekiz buçuk saattir normal şeyi. Yani sekizde başlarsan dört buçukta çıkıyorsun. Yarım saatte mola. Çoğu zaman yarım saat mola yapamıyorsun. Bazı yerlerde yapabiliyorsun. Onun dışında bitiremiyorsan işleri ilk başlarda o çok oluyor. Überstunde yani fazla mesai yapıyorsun. İşte beşte, altıda, yedide çıkıldığı da oluyor. Fazla mesailer de genelde yazılıyor. Fazla mesai ücretini alıyorsun. Nöbette genelde ayda bir dört beş nöbet, altı nöbet öyle oluyor.
Hı. Irkçılığa uğruyor musun Emin?
Şimdi ağır bir şey öyle tam direkt bir artık diyemem de biraz ister istemez sonradan bir yere geldiğin vakit oran orada doğma büyüme oran asli şeyle bir olmuyorsun yani. Bir şekilde bir e,
Sen galiba Türkiye'den biraz antrenmanlısın.
aynen. <laughs> O yüzden <laughs> alışıyorsun öyle. Yani onu da kabul etmişsin. Bir yerde hakikaten zor yani. Şimdi sonradan buraya gelmişsin. Burada doğma büyüme Almanla bir olamıyorsun birden. Yani
Neler yaşıyorsun mesela? Var mı spesifik bir örnek?
yani spesifik örnek çok dramatik bir örnek yok ama mesela şeyde çalışırken hastanede ben çalıştığım vakit ben bir vardım. Ben yabancı. Bir tane Suudi Arabistanlı vardı. O altı aylığına orada gitti. Diğerler hep Almandı. Hep klişelere cevap veriyorlar sana, biliyor musun? Klişe şakalar. Nasıl Türk imajı varsa onunla ilgili. Sen ne kadar hiç merak etme. Kişiliği şey yapmıyor. Herkesi bir zannediyorlar. Mesela ben biraz zoruma giden o. Her insan farklı. Tamam Türkiye'den gelen.
Örnek verebilir misin?
Ya işte klasik şeyler yok. Sizler işte yok kızlar gece dışarı çıkamaz. Yok atıyorum alkol içilemez size. Yok bu, bu yapılamaz. Yok şu yapılamaz. Eh.
Ön yargılar.
Ön yargılar. Hep onlar.
Ama rahatsız edici yani.
Daha bir sormuyorsun bile sen bunu yapıyor musun etmiyor musun? Direkt onun üzerine espri yapıyorsun. Hele bir sor bakalım sen kimsin diye.
Pozitif ayrımcılık oluyor mu? Sen tek yabancısın. Biraz böyle dikkat edelim. Ay kırmayalım.
Pozitif ayrımcılık şöyle sabırlı oluyor bak yabancı. O da ya atıyorum mesela bir yabancısın ya. Almanca atıyorum eksik konuşman bir şey daha yapma o da hoş görülüyor yani. Yabancıdır şeydir. O manda da öyle bir şey var. Özellikle sosyal hayatta zaten görüyorsun yani. Almanla ilk konuştuğun vakit çatapata bir Allah Almanca konuşuyorsun. Sabırla dinliyorlar seni. Aa ne güzel konuşuyorsun, ne mükemmel konuşuyorsun. Şu bu.
Hı.
Şey yapmıyor. Kötü hissettirmiyorlar.
Orada bile bir şey var aslında böyle yani.
Hmm.
Nasıl bu kadar güzel konuşursun gibi. Peki Alman doktorlar nasıl sence? Yani aldıkları eğitim ve işte nasıllar?
Aldıkları eğitim iyi açıkçası. Eğitim bizimkinden kötü değil. Eğitimde sıkıntı yok. Sıkıntı Şurada, daha doğrusu sıkıntı mı denir mi ona bilemiyorum. Ha, doktor başına düşen hasta çok fazla. Dolayısıyla G T A öğrenciyken bile hastayla temas çok fazla oluyor. Mezun olduktan sonra da hastayla temas çok fazla. Şimdi Türkiye'deki doktor sayısı yüz elli bin. Buradaki beş yüz elli bin. Atıyorum mesela muayenehanedeydim hastanede yirmi dakikaya bir, bir hasta veriyorsun. Günlük gelen hasta yirmi iki doktor.
Benim bir diş doktoru arkadaşım var, şey diyor.
Hı.
Ben diyor Türkiye'de o kadar çok diş çektim ki burada hep bana çektiriyorlar diyor.
Evet.
Çünkü buradaki otuz tane çekmiş, ben bin tane diş çektim diyor.
<laughs>
<laughs>
Bizim <laughs> Bizim Rahman abi var, bu çok iyi bir göz doktoru. Türkiye'de de TUS'ta derece yapmış. yedinci mi dokuzuncu mu ne olmuş falan. Şimdi buraya geldi. Bu üç tane de uzman olarak çalışmış. on bin tane ameliyat yapmış. Diyor, ben bunu yazıyorum bana inanmıyorlar. Sonra azaltmış onu. üç bin yazmış. Bakıyor inanmıyorlar diyor. <laughs> Halbuki gerçekten o yapmış.
Yani biz, bizimkilerin pratiği daha çok diyorsun.
<laughs> İçemiyorum ya. Biraz öyle. Aynen.
Buradakilerin yani teoride bir farkı yok ama pratikleri az.
Tabii tabii. Gittiğim vakit ama iyi vakit ayrılıyor açıkçası.
Hı.
İlgileniliyor falan.
Tabii burada bir de sağlık ücretsiz yani.
Bakımdan iyi.
Öyle bir durum var.
Sağlık ücretsiz. Bakım da çok iyi. Yani mesela hasta gelecek, evden hastaneye ulaşım, hastaneden eve ulaşım, onu düşünüyorlar. Yaşlı bir hastaysa bir ameliyat sonrası hemen eve gidemez. Kendine gelene kadar peşini bırakmıyorlar.
Emin çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Rica ederim. Bitti mi? <laughs> Sana çabuk.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Sana çabuk geçiyor vakit ya. Geçen, geçen de öyle bir konuştu.
Valla ben böyle başlıklar halinde ben başlıklar halinde belirledim sormak istediğim şeyleri.
Spontan şey bir sohbet oldu. Aha.
Sen de çok net cevaplar verdin. Başka benim soracağım bir şey yok ama sana gelen sorulardan varsa aklında bir şey.
Yok sağ olasın. Güzel bir sohbet oldu. Yani seninle bunu konuşuyorduk uzun süredir yapalım diye. Biraz hem son durum hakkında milleti bilgilendiririm hem biraz genel bura hakkında, Türkiye hakkında.
Senin bütün son durum psikolojini gördük.
Ee, ha, evet mutluyum ya.
Önemli olan oydu. Mutlu olduğunu gördüm. Değil mi?
Genel olarak mutluyum.
Hı.
Yani iyi ama şu da var, onu da söyleyeyim. Öyle hiçbir yer Alice Harikalar Diyarı değil. Hayatın her zaman bir inişleri var, çıkışları var.
Hı.
Her zaman süper mutlu olmuyorsun. Her zaman her şey iyi gitmiyor. Tam burada gülüyoruz falan, eğleniyoruz ama şeyde yurt dışında yaşayınca her şey mükemmel olmuyor. Her yerinde kendine göre bir zorlukları var.
Bir de tabii ne kadar uzakta olursak olalım memleketteki acıları da burada yürekten hissediyoruz değil mi?
Farklı bir hayatı var.
O da var yani.
İstersen insan memleketten kopamıyor. Yani takip ediyorsun. Ne kadar takip etmeyeyim aman şey yapmayayım şu bu takip ediyorsun. Han, aman artımız ne? En azından o Twitter'dan şuradan buraya çıktığımız vakit burada yaşıyoruz. O bizi o kadar fazla etkilemiyor.
Hı.
O, bizim avantajımız o.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim sana Şafak.
İnşallah yine tekrar bir video çekeriz.
İnşallah kendine iyi bak.